Hanımefendiler ve efendiler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim Tarothia'dasınız. Ee, uzun bir aradan sonra ilk defa video çekiyorum. Sizleri çok özledim. Neredeyse bir yıldır video çekmedim. Ee, ama tekrar yeşil sahalara geri döndüm. Ee, bugün güzel bir açılımımız var. Deste seç yapmayacağım. Güzel, net bir açılımla aklınızdaki kişinin bilinçaltına inmeye çalışacağız. Efendim çok fazla lafı uzatmadan konuya geçmek istiyorum. Öncelikle konumuz şu. Aklınızdaki kişi sizle ilgili en son hangi kararı aldı diye soracağım. Hemen başlayalım. Şöyle Yeşilçam tarot kartımla başlamak istiyorum efendim. Ne derler? Evrenin ve bütünün hayrına olsun diye niyet alıyorum. <laughs> Gerçi böyle söylemlere çok inanmıyorum ama iyi enerjilerinizi gönderin, iyi şeyler çıksın efendim. Bakalım son dönemde aklınızdaki kişi, uuu, şeytan kartı geldi. Biraz böyle stratejilerle dolu zaman geçiriyor olabilir son dönemde. Aklınızdaki kişinin son dönemde ne yaşadığını şöyle bir bakalım, bir göz atalım. Güncelinde neler var? Evet efendim. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi bol bol strateji yapması gereken, akıl oyunu oynaması gereken, etrafında olan biten gelişmelere karşı sürekli aklını çalıştırdığı, e, ve, e, ne derler, tetikte olduğu, olmak zorunda olduğu bir dönemde olabilir. Lakin, e, bu kişinin, aklınızdaki kişinin huzur, mutluluk, işte serenity derler ya yabancılar. Böyle stabil bir hayata çok ihtiyacı var. Çok özlemiş, çok özlemiş. Ama aklındaki, niyetinde böyle huzurlu, güzel, peaceful bir hayat varken maalesef ki bir cadı kazanı içinde olabilir. Bol bol dedikodunun, stratejinin döndüğü bir yerde olabilir. Ve bundan çok yorulmuş. Bazı noktalarda bu yorgunluk, bu bıkkınlık yüzünden çok patavatsızca davranıyor olabilir. Hani biraz şey, burada Kılıç Kraliçesi hani, e, cinsiyet olarak almayın ama şöyle bir enerjiyi veriyor bize. Hani klasik tarotta da bu kartın, e, resminde şöyle elinde kılıç olan bir kadın vardır. Elinde kılıç var. Ona hata yapan, ona herhangi bir şekilde kötü hissettiren, e, kişinin, olayın, durumun çat diye cezasını veren, kılıcını indiren, ahkam kesen, çizgiyi net çizen, yerine göre huysuz, yerine göre aksi, yerine göre çok patavatsız derecede dürüst olduğu bir dönem bu. Strateji yapıyor, akıl oyunu çeviriyor ama, e, artık bu akıl oyunları boyunu aşmaya başladığı noktada kesip atıyor.
e, düz, dirayetli, patavatsız olmak zorunda olduğu anlar geliyor. Bazen bu stratejik cadı kazanlarından e, kendi e, ne diyeyim, e, kendi karizmasına güvenerek, kendi karakterine güvenerek, kendi duruşuna güvenerek çıkmanın da peşinde. Mesela şey vardır ya, e, patronvari hareketleri varsa e, bu kartımız, imparator kartımız bunu açıklayabilir. Etrafında çok fazla olay var. Stres yaratan, strateji yapması gereken olay var. Bu olayları yeri geldiğinde kılıç gibi kesip atarak, yeri geldiğinde egoyla, kibirle, sen kim köpeksin tavırlarıyla bertaraf ederek bir süreç yaşıyor. Ama çok yorgun, çok yaralı diyebilirim. Ee, yorulmuş, bıkmış. Aslında kalbi huzur istiyor. Güzel bir mutluluk, hani e, işte stabil bir hayat, mutlu bir hayat istiyor, dingin bir hayat istiyor. Ama maalesef ki kaostan kafasını kaldıramıyor. E, vardır ya öyle insanlar. Etrafında sürekli bir güç karmaşası döner. Bu kişiler de e, dipçik gibi durmak zorundadır. İçi çok duygusaldır ama dışarıdan baktığınızda astığı astık, kestiği kestik tiplerdir. Aklınızdaki kişi de böyle bir süreçten geçiyor efendim. Evet, birazcık daha alalım. Peki siz bu sürecin neresindesiniz? Onu sorayım. Siz bu sürecin neresindesiniz? Hani böyle bir kaos var. Siz ona huzur mu veriyorsunuz? Daha çok ona stres mi yaratıyorsunuz? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Evet. İmparatoriçe, imparator. Bir kere burada bir ruh eşi bağlantısı var. Kartlarımı seçeyim. Ondan sonra ters almayayım. İşlerimiz ters gitmesin. Kartlarımı seçeyim, öyle konuşayım. Evet. Son bir kart daha alacağım. Gözüm bütün görsün istiyorum. Efendim siz bu süreçte çok güzel bir yerdesiniz aslında. <laughs> Hemen şöyle bakayım, kartlarım gözüküyor mu? Evet. Şöyle. Bir, siz ona ruh eşisiniz. İmparator geldi, imparatoriçe geldi. Siz eğer bu kişi patronsa, örnek veriyorum, siz de onun yanında böyle bir hanım ağa gibisiniz. Onun karizmasına denksiniz. Onun e, yapısına, duruşuna, e, onun karakterine çok uygunsunuz. Tencere kapaksınız. O e, sizi yanında istiyor. Hani böyle şeyler vardır ya, e, herhangi bir hani cinsiyetçi bir açılım, cinsiyetçi bir cümle olarak algılamayın bunu. Yanıma yakıştı, beni taşıdı, beni taşıyan bir o gibi cümlelerimiz vardır ya. Aynen öyle bir şey buradaki. Ee, sizi koluna taktığında gerçekten iyi hissediyor. Eğer sizi koluna takıyorsa. Şimdi burada çünkü bütün ilişki tiplerinde arkadaşlarım izliyor. İlişkisi olanlar, flört aşamasında olanlar, ilişki durumu karışık olanlar. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Siz ona denksiniz.
Ee, eğer ilişkiniz yoksa sizinle ilişki yaşar. Kendini size denk, sizi kendine denk görüyor efendim. Ama ve lakin bu aklınızdaki kişi şahsiyeti sizi terk etti mi yakın zamanda? Sizi terk etmiş olabilir, sizi üzmüş olabilir, sizi emeklerinizden vazgeçirmiş olabilir. Ee, kolektifte de böyle bir enerji var bu aralar aslında. Ee, ve size bundan dolayı haksızlık yaptığını düşünüyor. Yani sizi üzmüş. Siz belki çok böyle e, İmparatoriçe kartı bize şunu da anlatır. Anaç bir kadındır İmparatoriçe. E, zaten işte ne Yunan mitolojisinde Hera'yı temsil eder. Hera da evlilik, aile ve doğurganlık tanrıçası falan öyle bir şey. E, burada aslında siz ona çok anaç davranmış olabilirsiniz. Ona iyi gelmişsinizdir. Ona çok iyilik yapmışsınızdır. Kötü gününde yanında olmuşsunuzdur. Hani böyle çok böyle bütün boşluklarını doldurmuşsunuzdur. Ama bu kendi hayatındaki kaosa E, maalesef ki kapılarak sizi üzmüş olabilir, yarı yolda bırakmış olabilir. Ya da sizin iyiliklerinize vermesi gereken karşılığı vermemiştir. Siz çok iyi davranmışsınızdır. O işte özür diliyorum öküz gibi davranmıştır falan. Sizi üzmüştür. E, ve siz de en sonunda ef yeter be, benim emeğim değerli, ben daha sana emek harcamıyorum deyip şimdiye kadar harcadığınız emeklerden vazgeçmiş olabilirsiniz. Böyle bir ruh haline sokmuş olabilir size. Üzmüş ya işte ve ayakları suya ermiş ama. Ee, bundan dolayı size adaletsizlik yaptığını düşünüyor. Halbuki size baktığında gördüğü şeyler o kadar güzel ki. Birincisi sizin karakteriniz açısından diyor ki o bana denk. Öyle güzel bir duruşunuz var. İmparatoriçe duruşunuz var. Bu bir. İki, ben bu insanla e, evlenirim, yuva kurarım, aile sahibi olurum gibi böyle bilinç altında, arka planda böyle emelleri olabilir. Sizi bir eş olarak, bir anne, bir baba olarak, onun eşi olarak e, hayal edebiliyor. Böyle şeyler düşünüyor. Öte yandan hani siz sadece huzur değilsiniz onun için, tutkusunuz aynı zamanda. Tutku, yaşama sevinci, böyle değnek kraliçesi bize böyle e, tutkulu bir kadını anlatır. Ateşli bir kadını anlatır. E, libidosu yüksektir. Hem cinsel anlamda hem yaşama sevinci anlamında. Yaşama arzusu anlamında. E siz ona bu şekilde de bir enerji, bir elektrik veriyorsunuz. Aslında böyle tensel çekiminiz çok yüksek olabilir. Sizin yanınızda kendini çocuk gibi hissediyor olabilir. Bunlar hep sizin güzel enerjinizden. Öte yandan diyor ki e, bu benim ruh eşim. Zaten onu söylemiştik. İmparatora imparatoriçe gelmişti ama burada aynı zamanda kupa ikilisiyle ruh eşi bağlantısını net anlatıyor.
Ee, sen benim eşimsin, ruh eşimsin, sen benim ortağımsın, yol arkadaşımsın. Bu aynı zamanda ilişkisel ortaklığı, yani sevgililiği, ruh eşliğini anlattığı gibi iş hayatında, kariyerde de hani uygun ortağı da anlatır. Ortaklık, hayat ortaklığı. Ben bu insanla hayat ortaklığı yaparım diyor aklınızdaki kişi. Bunları anlatıyor. Öte yandan siz meşhur olabilirsiniz, ünlü olma potansiyeliniz olabilir, belki kendi çapında fenomen olabilirsiniz ya da en basit haliyle çok dikkat çekici biri olabilirsiniz. Ee, girdiğiniz mekanda gözler üstünüze çevriliyor olabilir. Özgün, farklı bir insansınızdır. O yüzden çok böyle dikkat çekiyorsunuzdur. Talibiniz çoktur. Size hayran olan insan sayısı çoktur. Bunların da farkında. Sizin bir yıldız olduğunuzun farkında ve bu yıldıza ben sahip olabilirdim de diyor bir yandan. Yani enteresan bir biçimde bütün bu güzel özelliklerin yanında siz bir de bu kişiye bir geleneksellik mesajı veriyorsunuz. Sizi geçmişinden bir şeylerle bağdaştırıyor. Örnek veriyorum, hani bazen şey oluruz ya, nostaljiyi severiz. Birisiyle tanışırız. Aa, bu benim çocukluğumdaki ilişkiye benziyor deriz ve daha çok çekiliriz falan. Hani burada bir geçmişle alakalı bir bağlantı da var. Ve burada gerçekten sizin için çok güzel şeyler söylüyor. Ama gel gelelim şu noktada sizi üzmüş, size adaletsizlik yapmış, e, ve ayakları suya ermiş. Adım var mı? Adım gözükmüyor ama. Adım gözükmüyor. O benim için şöyle, imparatoriçe, aile kurarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Hani adım yok. Hani kendi içinde hesaplaşmış herhalde. Umarım bir sonraki açılımda adım da gelir efendim. Evet, devam ediyorum. Şimdi soracağım soru çok net. Sizinle alakalı en son hangi kararı aldı diye soruyorum mesaj kartlarıma. Bakalım, hayatında güzel bir kaos var. Yorgun, bitkin, huzur istiyor ve siz de ona bu huzuru, bu güzel hayatı, bu yol arkadaşlığını, işte ruh eşliğini, her şeyi verebilecek kişisiniz. Şimdiye kadarki mesaj bu. Peki sizinle ilgili en son hangi kararı aldı? Uuu, iddialı başladık. Hmm. Evet. Güzel. Güzel geldi ya. Güzel kararlar almış. Son bir kart alıyorum. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer sizin şu an ilişki durumunuz böyle olmuyorsa, yani ittiriyorum ittiriyorum, bir dargın bir barışığız, ite kaka gidiyor gibi bir haliniz varsa, ki böyle bir şey söylüyor kartlar. Bu kişinin kendi kaosuyla ilgili. Evet, şimdi bir kere şurada da değnek kraliçesiyle görmüştük. Siz ona çok böyle e, Kadın erkek ilişkisi anlamında çok büyük bir çekim hissediyor. Ee, bu burada cinsellik de var. Tensel çekim olabilir, sizi çok arzuluyor olabilir. Ee, bununla alakalı henüz bir şey yaşamadıysanız eğer yanıyor bu kişi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani siz onun için gerçekten yoldan çıkarıcı bir e, mesaj veriyorsunuz gibi bir şey var burada cinsel anlamda. Bir yandan diyor ki ya bırak her şeyi, boş ver, yürü. Yürü gir şu günaha. Ondan sonrasına bakarsın. Zaten hani duygusal anlamda da çok dolu şeyler hissediyordu. Burada cinsellik anlamında da arzu anlamında da çok dolu kartlar geldi. Devamında ama bu sadece şey algılamayın. Ee, işte cinsellik, benle cinsel anlamda sadece falan değil. Zaten ar- önceki açılımda bir sürü güzel şey söylemişti. Burada da diyor ki ben onu çok arzuluyorum, tensel olarak çok çekiliyorum. Öte yandan hadi gel, hadi bir cesarete geleyim de bunu bir anlaşmaya dökeyim. Yani Papirus bize anlaşmaları anlatır. Anlaşma, sözleşme, iki kişinin mutabık olması. Hani cesarete geleyim de artık şu ilişkiyi başlatayım. Cesarete geleyim de artık içimdekileri anlatayım. Af dileyeceksem af dileyeyim. Barışacaksak barışalım. Yani iki kişi mutabık olsun bu konuda. İlişki başlatmak mı? Barışmak mı? İşte karar almak mı? Artık ben içimdeki duyguyu, burada arzu olarak geçiyor da, içimdeki arzuyu anlatayım. Karşı taraftan da kabul göreyim ve bunun artık işte anlaşmasını, sözleşmesini kendi aramızda yapalım, mührünü koyalım. Sizinle ilgili çok ciddi bir başarı arzusu var. Eğer ki hani bu aradaki kaosu, aradaki düzensizliği, aradaki e, iletişimsizliği artık bitirip sizle alakalı başarılı bir safhaya geçmek istiyor. Lakin bunda böyle çok net bir adım, işte kılıç şövalyesi gibi koştura koştura bir adım yok. Önce sizi yoklayabilir. Küçük bebek adımlarıyla gelebilir. Küçük mesajlar veriyor olabilir, verecek olabilir. Ama çok net bir biçimde bu insanın sizle alakalı bir başarı arzusu var. Ben onu elde etmek istiyorum, ben onunla ilişki yaşamak istiyorum, ben kendimi affettirmek istiyorum, ben onun gönlünü almak istiyorum, ben onu kendime bağlamak istiyorum. Hani böyle bir başarı isteği var sizle ilgili. Lakin e, konunun başındaki konuya da geri geleceğim. Neydi? Bir dargın bir barışıksanız bu kişinin kendi kaosuyla ilgili demiştim. Lakin bu adam, adam diyorum kusura bakmayın hani cinsiyetime verin. Aklınızdaki kişi şu an kendini bir e, vasat bir halde görüyor. Hani burada da kaoslar görmüştük ya. E, çöl, çöl nasıl bir şeydir? Tohum ekersiniz yeşermez, değil mi? Çünkü çöldür. Toprak değildir o. Vitamini yoktur, minerali yoktur. Kupkuru kumdur yani o. Şu an kendini öyle görüyor. Şu an kendini yargılıyor. Size yaptığı haksızlıklar, hayatındaki kaoslar, e, sizi üzmesi, yani sizle ilgili konularda söylüyorum. Belki hayatında başka türlü dertleri var, onlar. Ya da bu kişinin kendini çöl gibi hissetmesi. Yani ben bir türlü hazır olamıyorum ki, ona gidemiyorum, o başarıyı elde edemiyorum. Yuh bana, ben nasıl bir insanım, püh Allah beni kahretsin yargılamaları ile birlikte kendini şu an vasat ve kötü durumda hissetmesi. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin probleminiz duyguyla, işte yoğunlukla, arzuyla ilgili değil. Her şey yerli yerinde. Bu kişi kendini tutuyor. Şu an zamanı değil gibi hissediyor. Kendini yargılıyor. Kendisiyle yüzleşmesi var. Ve kendini bir çöl gibi vasat hissediyor. Ondan dolayı. Peki bu vasatlık dedik. Geçecek mi bu vasatlık? Nasıl bir mesaj var burada? Neyle sınanıyorsun sen? Evet. Evet. Aynen öyle. İşte. Efendim. Psikolojik zorluk. Ruhsal olarak yaralı hissetmek. Yara aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek. Bakın böyle bir hali var mı? İmparator da gelmişti zaten. Babacanlık, başkalarına yardımcı olma. Yani psikolojide buna kurtarıcı kompleksi diyorlar. İnsanlar kendi yaralarından yola çıkarak başkalarına şifa olmaya çalışıyorlar ama bu da toksik bir davranış. Yani bu kişi, ben yeterince çölüm zaten, kendime faydam yok, başkalarına faydam olsun bari diyerek kendini iyiliğe vurmuş olabilir. Mesela. Evet, başka bir mesaj alalım. Al. Fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşılma. Evet. Buradan okursunuz diye uzun uzun okumadım. Yani bakın, burada maalesef çok saçma sapan bir şey var. Kartlar birbirlerini destekleyerek geliyor. Bu fedakarlığı, bu yoğun sevgiyi verici olması gerekerek vermesi gereken kişi siz olmasına rağmen etrafına dağıtmasıyla sınanıyor bu gerizekalı arkadaşım. Ya canım, bir tanem. Hani şöyle düşünün, sağ diziniz kanadı, siz gidip de sol dirseğinize tentürdiyot sürüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Böyle saçma sapan bir e, metot şu an onun yaptığı. Salak, sağ dizin kanıyor. Sağ dizini tedavi et, orayı pansuman et. Sol dizin kanamıyor, sol dizin sağlam. Hani bu kişinin yapmaya çalıştığı şey şu. E, sağ dizi kanıyor, kanayan yarası sizsiniz. Oraya pansuman yapıp temizlemesi, iyileştirmesi gereken yerde dur ben sağ, sol dirseğimi gideyim tedavi edeyim diyor. Başkalarına yardımcı oluyor. Belki de yardıma ihtiyacı olmayan insanlara daha çok verici oluyor. İşte babalık, abilik yapıyor, annelik, ablalık yapıyor. Neden? Sizin karşınıza gelecek cesareti olmadığından, kendini çöl gibi hissettiğinden. Kanayan yaraya merhem olmuyor da gidiyor saçma sapan başka yerlerde dolanıyor salak.
Tüh. Yani sizinle alakalı aldığı karar, evet çok istiyorum, ben seninle alakalı başarılı olacağım. Bunun adımlarını da yavaş yavaş atmaya başlayacağım yakın zamanda. Allah'tan minnak bir adım enerjisi geldi. Ama ben çölün tekiyim. Şu an için maalesef ki hani kendimi hazır hissetmiyorum. Geri zekalı gibi gidip başkalarına iyilik yapacağım. Bu arada başkalarına iyilik yapmak çok güzel bir şey. Sen yap onu. Ama burada verici olman gereken, tedavi etmen gereken benim arkadaşım. Yani ya esas konuya dokunmadığı sürece burada geçici çözümlerle kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyor. Ben seninle alakalı başarılı olacağım. Bu kararı almış ama diyor ki şu an değil. Ben çok bitiyim, vasatım. Kaoslar var. Onları halletmem lazım diyor belki. Ben çölüm diyor. Ama başarılı da olmak istiyorum. Hmm. Oldu tabii. Öyle oluyor zaten. Şimdi bir iki tane konuşturma kartı almak istiyorum. Karşınızda olsa ne derdi acaba bu konuyla ilgili? Üç tane kart alacağım. Efendim, diyor ki, çoğu zaman telefonumu sessize alıp kafa dinliyorum. Sıkıntıya gelemeyen bir yapım var. Beni tanı. Bir de böyle. Bir de ego kibir. Bir de böyle saçma sapan gerizekalı gibi haller, tavırlar. Evet. Ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Harikasın bebeğim. Harikasın. Ve son olarak bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Al işte. Şimdi birazcık dürüst oldu bence. Yani hakikaten bu başka insanlara verici olmanın, kendini şöyle gibi hissetmenin, şuradaki yorgunluk vesaire böyle bir açıklaması olmalıydı zaten. Üçüncü kartta bize dürüst oldu. Sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Ama ben şurada maalesef ki insanların böyle düşünmesine gerçekten tilt oluyorum. Herkesin tekamül süreci kendinedir. Herkesin tecrübesi kendinedir. Okey, anladım. Ama seni üzen bir başkası. Seni üzen Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Tutup da e, onların sana yaşattığı kötü tecrübeyi başka bir insana güvenemeyerek başka bir insana ödetiyorsun. Bu tam bir adaletsizlik ve negatif karma doğurur. Git ve seni üzen insanlarla hesaplaş, onlarla yüzleş, helalleş, affet, gönder. Yapamadın mı? Tamam, yapama. O insanın acısını o insanın üzerinde çek. Başka bir insana beni daha önce böyle üzdüler, sen de beni üzersin. Hmm, o zaman sen üzmeden önce ben seni üzeyim demek gerçekten çok vasat, çok amatör, çok saçma bir psikolojinin göstergesi. Tilt oluyorum. Yani gerçekten Negatif karmalar hep buralardan çıkıyor. Şimdi sevgili arkadaşım, senin için bir tavsiye çekmek istiyorum. Neyle alakalı şifaya ihtiyacın var? Şifa kartlarımdan bir tavsiye çekiyorum efendim. Ayna etkisi. Diyor ki çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet. Bu bana şu mesajı veriyor. Siz aklınızdaki insana e, sadık olduğunuz için, sürekli onu düşündüğünüz için acaba çevrenizde akan hayatı görmüyor musunuz? Belki başka kısmetleriniz var. Ya da sizi mutlu eden başka gelişmeler var etrafınızda. Sadece bir insan, aşk vesaire diye almayalım. Etrafınızda güzel şeyler olup bitiyor belki. Ama siz tek bir noktaya odaklandığınız için o etrafınızda olan biteni görmüyor musunuz acaba? Böyle bir e, durumun içinde olabilirsiniz. Burayı şifalandırmanız gerekiyor diyor. Ve gerçekten hani e, tek güç bizde. Yani Cem Yılmaz'ın <laughs> dediği gibi sevgi içimizde diyordu ya. Gerçekten öyle. Hani ayna etkisi demek zaten kendinle yüzleş, kendi gücünü açığa çıkar, kendi sahip olduğun o meziyetlere, o dayanıklılık, o güçlülük, onun üzerine yürü. Başka birinin sana vereceği bir enerji mutluluk değil. Kendi içinin sana vereceği mutluluğun üzerine başkalarıyla bir dünya kur. Ama temel her zaman sensin. Senin için, senin ruhun. Biraz oraya mı dönmen gerekiyor acaba? Umuyorum ki bu açılım, uzun zaman sonra gelen bu açılım sizde de bazı güzel noktalara dokunmuştur. Bazı noktalarda size ışık olmuştur. Umuyorum ki. Efendim, neydi standart metin? İşte kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, beğendiyseniz başka arkadaşlarınıza göndermeyi mesela. Unutmayın. Canınız istemezse bunları yapmayı. Canınız sağ olsun. Videomu herkes izleyebilir. Vay efendim beğen, paylaş, ona göre bu enerjiye dahil ol falan gibi safsatalara inanmıyorum. Ee, buradan birinize bir faydam dokunduysa ne mutlu bana. Bu kadarcık. O zaman beni özleyin anacığım. Bye.